Yıl 2048. Adım Beth. Ben bir yeni doğanım. Biz yeni doğanlar bir çağın bitişi, diğer çağın başlangıcıyız. Bu çağda kimsenin bir kökeni yok. Koca bir nesil para ve hırs için telef oldu. Geçmiştekiler, ne olduğundan habersiz insanlar, baştakiler için hep daha fazlasını elde edilmesini sağlayan sadece bir denekti. İnsanlığın savaşı silahlarla, bombalarla yapılmak yerine biyolojik silahlarla, yani salgınlar ve hastalıklarla yapılmaya başlamıştı. Neyin nasıl yayıldığı anlaşılmadan bir başkası başlıyordu. Bu durumun tek kazananı ise gözü paradan başka hiçbir şey görmeyen ilaç mafyalarıydı. Sırf daha çok ilaç satabilmek için insanları hasta eden virüsler ürettiler. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da insanlığa geri dönüşü olmayan verdiği zararlar. Bu gözü dönmüşlüğün bir sınır noktasının olduğunun farkına vardıklarında her şey için çok geçti. Veba ile bilinmeyen bir virüsün yayılmasına neden oldular. İlaçlarda rekor satışı olması beklerlerken bir çağın sonunu getirdiler. Virüsün sadece insanları kısırlaştırması gerekiyordu. Ama devamında bitmek bilmeyen hastalıkları da beraberinde getirdi ve 20 yıl içinde koca bir nesil tükenmekle karşı karşıya gelmişti. İnsanlar ne olduğunun farkına bile varamadı. Sadece anne karnındaki bebekler, yani bizler, hastalığa bağışıklık sağladık. İleri bir tedavi başlatmalarına rağmen bir sonuç alınamadı. Koca bir nesil yok oldu. Benim de içinde bulunduğum nesil insanlığın devamını sağladı. Bağışıklığı olan bizler yeni doğanlar olarak isimlendirildik. Artık yeni bir çağ başlamıştı. Yeni doğanlar çağı. Yeni doğanlar çağı.